Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Future Star ikinci takım gelmiş. Şöyle baktığımızda Eto'lar, Garrincha'lar, Barcola, Caicedo diye bir ablamız da var burada. Yani fena değil takım. Takım fena değil. Bakalım. İlk takım daha iyi. Genelde ilk takımlar daha iyi oluyor ya. Şimdi bakıyorum. Barcola, Endrick mi Barcola mı desek herhalde Endrick seçeriz. Ya, Lamine Yamal mı yine Barcola mı desek yine Lamine Yamal deriz. Yani diğerlerini Bobby Charlton, Eto'o, yani Bobby Charlton ya da işte Cruyff falan. Yani ikinci sınıf diyebiliriz. İkinci takım yine hiç fena olmayan topçular var bu arada. O ayrı bir konu. Ama yine ilk takım can ya. İlk takım genelde hep böyle oluyor. Yani ikinci takımın ilk takımın üstüne geçtiği çok nadir senaryolar vardır. Açalım bakalım. Future Star gelecek mi? 83'ler var. 83 Plus'lar var. Bayağı biriktirdik 2 gündür. Rivals'ın ödülleri de var. Sezon paketini açtım. Oradan da stoper İspanya bir şey çıkmıştı. Hayır yok şey. Thunderstruck Sevillalı Yugoslav bir adam çıktı. Yugoslav diyorum işte, anlayın yani. İsmini unuttum. Stoperdi. Oo, şeyler ha ikişer tane gelmişti. Evet doğru. Bu hafta itibariyle şu trade'ler iki tane. Mesela Luis Rioja'nın neyi var? Power Shot'la ince pas var. Yani gayet güzel mesela. Ama yine para etmiyordur. Baksak yani 20-30K bir şey yapıyor. Pop. Hadi bakalım. Güzel bir şeyler gelir mi? Böyle 53'ler falan var. 53 mü? <laughs> Oho. 53'ler. İyi, walkout'larla başladık. Rice Endler. Walkout'larla devam edelim. Güzel bir Future Star görelim. İkon görelim. Niye olmasın yani? Neden olmasın? Merakla bekliyoruz güzel bir şey gelir mi diye. Walkout değil. Aa, walkout çıkmadı. 85'lik o zaman. Team of the Week geldi. İki tane Team of the Week geldi. Güzel. Team of the Week biliyorsunuz candır. Bir de artık 85'in altında galiba Team of the Week gelmeyecek gibi bir şey. Bu hafta en azından öyleydi. Bundan sonra da gelir mi tam bilmiyorum. İlk Future Star'ımız geldi. Kim acaba? En çok çıkacak adamı şimdiden göreceğiz kim olduğunu. Kim? O kadar bilmiyorum ki. Andre Santos. Double walkout.
Vallahi double walkout olduğunu anladım da. Aa. Bir dakika. Ulan pahalı mıdır Shearer? 90 pace'i var. İlk kez oynanabilir bir Shearer olabilir mi? Plase şut var. Bir de hava var. Şaka yapıyorsun. Yok ama bence oyun yani daha yeni çıktı diye böyledir ya. 700K olabilir mi bu kart? 670K falan. Vallahi mükemmel. Şok oldum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum. Kağıt üstünde çok güzel kart. Gol atma trade'inde neredeyse duran top dışında her şey var. Onun dışında havacı var. Plase var. 5 zayıf ayak. 1.82 boy. Vallahi galiba ilk kez Alan Shearer'la oynayabileceğiz ya. Future Alan Shearer'la oynayacağımı da hiç düşünmezdim. Şunu da sanki ben bir yerde görmüştüm. Bu bir göreve falan verilip sanki yükseltme falan yapılabiliyor galiba. Bakalım. Yani 50, 30, 40K neyse onun da bir fiyatı var. Allah güzel. Bu arada hiç beklemediğim şeyden 85'ten neler geldi. İyi ki yapmışım 85'i. Bu arada videoya başlatmadan önce yaptığım 85'ten çıktı. Onun için çok değerli yani. Son bir tane daha yapayım dedim. Elimde futbolcu kalmadı diye, kart kalmadı diye. Vallahi mükemmel oldu ya. Yetmez. 400-500K şu an mükemmel futbolcular ediyor diyebiliriz yani Totti sonrasında. Rabiot gelmiş. Rabiot'un kart da fena değil bu arada. Bunun bir Evo'su güzel olur. Renard var. Vallahi güzel. İyi başladık, iyi başladık. El Nesri, Osimhen yan yana çıktı. Türkiye Süper Ligi forvet paketi. Geçiyoruz. İlkay Gündoğan galiba. Oo, Rodri. İlkay Gündoğan da varmış. Bu arada bak bu paket gibi paket. Şuraya bak. Mükemmel ya, bu mükemmel. Böyle paketler her zaman açığız. Bir tane de ikon yapacağız. İçimden geldi. Alan Shearer sonrası bir tane ikon yapacağız. Normal Shearer çekeriz. Şimdiden at fava bekle. Ya abla geldi artık. Kimse artık çok önemli değil yani. Lavel ve Ada Hegerberg. Bayağıdır açmıyordum ya Hegerberg'i. Hadi bakalım. İyi. Team of the Week bayağı üstümüze yağdı diyebiliriz yani. Güzel de fodder'ımız oldu. Storage kısmı da dolu zaten. Bir 20-30 tane walkout var orada. Onu da geçiyoruz. Walkout çok önemli değil yani Team of the Week. Oo, tam bu cümleyi söylediğim an çok önemli değil. Lewis Kelly geldi.
Ya çok komik bir röportaj izledim. Belki denk gelmişsinizdir. Bize işte şaşırtı, yani şok olacağımız bir şey söyleyin diye sokak röportajı yapıyorlar. Bir tane kadına, böyle siyahi bir kadına mikrofon uzatıyorlar. O da diyor ki oğlum hafta sonu Manchester City'ye karşı forma giyecek diyor. Kim diyorlar? İşte Lewis Kelly'nin annesiyim diyor. Ve o günden sonra, yani ertesi gün adam gol atıyor 5-1'lik maçta. Değişik ya futbol. Futbol sadece futbol değildir deyip. Bu arada kart iyi kart. Bunun bir Evo'su vardı galiba. Hiç fena değil sol bek olarak. Güçlü şeyi var. Ofansif. Ha, MO'da oynuyor. Oo, bir dakika. İşin rengi değişti. İşin rengi değişti. Onun için 100 küsür K'lara gidiyor bu kart. Valla satılabilir versiyonu çıksaymış şunun. Çok iyi. Bu arada yani maşallah düşman kulağına kurşun diyelim yani. Alan Shearer, Lewis Kelly. Güzel. Hemen ben iki tane 85 var. Onları yapayım hazır. Kulüp birazcık doldu. Sonra hemen geleyim. İki tane daha 85 yaptık. Ya tutarsa diye. İnsanda işte şey yok. Dur durak yok. Shearer çıktı diye her şeyden bir şey gelsin diye bekliyoruz. Bu oyunda böyle işte kitapsız. Bize hemen o zehri veriyor. Jedlinka. Informlarca. Hadi bakalım. Hemen bu paketi açayım, sonra ikon yapacağız. Future Star. Walkout. Stoper. İngiltere. Lig 1. Kim? İngiltere tek kişi. Resvel. Uuu, süper kahraman inişi yaptı. Hele hele. Hele iyiydi ben. Junior Firpo. Vay. Bu da bir iki yıl önceki efsane topçulardan birisiydi. Tamam, bundan bir şey çıkmadı. Olsun, güzel. Güzel güzel. Future Star gördük. Icon gördük. Güzel Team of the Week'ler gördük. Hemen ikonu yapalım. İkonla bitirelim arkadaşlar. İkonu da bitirdik. Hiç para harcamadan. Fodderlarımız hala elimizde birçoğu var yani. Hadi bakalım. Hadi be. Hadi be kral. Eşlik ol. Artık bir işe yaramaz. Büyük. Van der Sar. Ya Riquelme. Yani kalecim var benim ya. Ya normalde Van der Sar'ı alırım bu arada aslında. Ama var. Bir bakacağım sadece, merak ettim. 217K. 117K.
143K. Ya sol bek olarak oynatmayacağım büyük ihtimalle. Ben Van der Sar'ı alayım. Hepsi de zaten 88 ratingli. Olur olarak veriyorsak da veririz yani. Evet, gelen, izleyen, destek olan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Güzel bir bence video oldu. Güzel paketlerden güzel şeyler çıktı. Beklediğimin iyisi çıktı. Özellikle Alan Shearer'la birlikte. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.